Selamlar, sevgiler, sevgili yengeçler. Size de böyle aklıma gelmişken bir melek kartı çekmek istedim. Onu da şöyle bir karıştırayım. Şöyle. Şöyle bir bakalım hislerimize. Şuradan şunu çekmek istedim. İnan, inan diye bir bakalım ne yazıyor kartımızda. İnancın kılı, kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. Evet, çok güzel aslında bu. Melek kartlarını çok seviyorum. Ee, az önceki bir diğer videoda da söyledim. Gerçekten e, çok etkileyici. Hani o gün <laughs> sanki ne soruyorsan onunla ilgili bir yardım geliyormuş gibi. Belki de bu hissiyatla ilgili bir şey yani. Ee, zaten tamamen kartlar size açılmıyorsa bu kartlar da karşınıza çıkmıyor. Onu da söyleyeyim. Bu herhangi bir başka bir e, kart açılımı için de olabilir. Şuradan bir onun e, anlatımını okumak istiyorum size. Çünkü okuyunca daha bir anlamlı oluyor. Sizler dileğinizi tutun fincanınızla ilgili. Ben de size yorumlarımı yapayım. <laughs> Yine buradaki açılımla da bir beraber. Burada şöyle bir dilekte bulunun meleklerinizden. Sevgili meleklerim, lütfen içimdeki tüm şüpheyi alın. Lütfen egomu benden uzak tutun. İnanmama yardım edin. İçimdeki inancı, güveni çelik gibi sağlam kılın. Teşekkür ederim. Bunun olacağını biliyorum. Buna adım gibi eminim ve oldu. Yani içinizde birilerine karşı öfke, sinir ve üstünlükle ilgili bir hissiyat olursa, ki sizi üzdükleri için de olabilir bu. Bunların hepsinin böyle ışığa gönderilmesine izin verin. Fincanın dış kısmında e, aslında taşıdığınız bir yükü hissettirdi bana. Geçmiş, gelecek, bir geri gidiyorsunuz, bir ileri gidiyorsunuz, ne yapacağını bilememe gibi bir durum var. Önce bir netleşiyorsunuz, sonra bir daha sanki bu netliğiniz bir e, kararlarınız doğrultusunda değişiyor gibi çift taraflı bir karar almak zorundasınız. Her her iki tarafı ya da her iki işinizi de, yani ev ya da iş arasında ya da her iki aile ya da ilişkiniz arasındaki dengeyi sağlamanız gerektiğiyle ilgili bir hissiyat ya da çocuğunuzla eşiniz ya da eşinizle aileniz gibi böyle bir, evet, bir de açılsa eyvah eyvah. Bütün kahve tabağa geçmiş. Evet. Şimdi fincanın iç kısmındaki hissiyatım biraz mücadele ettiğinizi, mücadele ediyor olduğunuzu, edecek ol, ol, olacağınızı hissettiriyor bana. Yani neyin mücadelesi? Ee, işte güç savaşı gibi bir şey yani. Hani ne diye güç savaşına giriyorsunuz? Ee, bununla ilgili de şöyle söyleyeyim. Hmm.
Kendinizi ispat etmek isteyeceksiniz. Yani ben çok değiştime giriyorsunuz ama yine bir kökün, köken olarak, duygu olarak yine bir pişmanlık hissedip tekrar karşı tarafa doğru adım atıyorsunuz. Yani ya tamam yine karşı tarafın istediği olsun, yeter ki bana böyle çektirmesin diyebilirsiniz. Hani mücadeleniz ne kadar uzun sürüyor ona bakın. Kendinize inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Bunu gerçekleştirebileceğinize inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Biraz bunu gözlemlemeniz gerekiyor sevgili yengeçler. Evet, burada müjdeli bir haber şöyle, e, bebek haberi gibi de hissettirdi bana. Hep bebek, bebek, bebekten gidiyoruz ama <laughs> gerçekten bir bebeğe benziyor çünkü şurası. Yani e, böyle bebek haberi bekleyenler dilerim bu müjdeli haberi alsınlar. Dilerim bu oluşumun içine girsin. Oluşum, yalnız Oğlak Burcu'nun e, bebeği ya da evliliği bir böyle işmiş gibi anlatış tarzı çok normaldir. Oğlaklardan bunu duyarsınız. Sanki ev, ev, aile gibi iş durumları da iş olarak görürüz. O yüzden ben burada anlatırken yanlış anlaşılmasın. <laughs> Yani evet, bebek, bebekle ilgili projelerinizi gerçekleştireceksiniz. İşte mavi dosyayı alın lütfen. <laughs> Pembe dosya da istiyorsanız alabilirsiniz. Hangisini seçiyorsanız, e, sağlıklı, sıhhatli, hayırlı evlatlarınız olsun ya da hayırlı, müjdeli haberleri olsun. Bebek haberiyle ilgili kimin bebeği olsun istiyorsanız müjdeyi alacaksınız. Ya sizin olacak ya da işte birinin bebek müjdesini alacağınız gö- hissettirdi bana. Bu müjdeli haberler sizi böyle çok eğlenceli, çok neşeli, çok mutlu yapacak. Böyle evet, olumsuz bir şeyin içinden olumluya doğru gideceksiniz. Belki sizi mutsuz eden biriyle bir arada kalacaksınız. Belki hani şey düşünüyorsunuz, ya ben kaç senedir şu insanı görmedim, bir daha nasıl bir araya geleceğim diye düşündüğünüz bir noktada o insanın sizin aslında böyle eğlenceli taraflarınızı çıkaracak ortaya. O sizin de karşı tarafında eğleneceğiniz, aslında anlaşamayıp didiştiğiniz bir insan da olabilir bu ama size eğlen, eğlenmeyi, hayatı, yaşamayı biraz daha değişik bir e, durumu da ön plana çıkaracak. Onu da söyleyeyim. Evet, daha romantik, daha romantizm, daha böyle e, ilişkisi olanlar için ya da olacak olanlar için söyleyeyim. Daha romantik aşk dolu dakikalar, zamanlar, ta-, yani sürprizler, tatilli ya da işte yemekli bir şey, bir değişik bir şey hissettirdi bana. E, bu, buna açık mısınız? Bunu kabul ediyor musunuz? Buna hayatınızda izin veriyor musunuz? O çok önemli. Sonrasında bu durum biraz böyle kalabalıklaşabilir. Yani zaman zaman sanki bu kişiyle yalnızsınız. Zaman zaman şöyle bir kalabalık var. Bu kalabalıkta biraz böyle rahatsızlanıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki öf, kafam kaldırmıyor, bedenim kaldırmıyor. Biraz sağlıkla ilgili insanları gördüğünüz zaman nerenizde bir sıkıntı oluyor ona dikkat edin. Yani hangi organınız? Çünkü orada size bir şey hatırlatıyordur bu. Hmm, Bir, e, bir şeye benziyordur, anlatabiliyor muyum? Bedeniniz sizi uyarıyordur. İyi düşünün bakın. E, bir yere yemeğe gidilir, tamam mı? Bir yere yemeğe gideriz. E, hepinizin başına gelmiştir. O masadan o kadar böyle fresh kalkarsın, o kadar rahat kalkarsın ki, o kadar böyle ay ne kadar güzel yemeklerdi, ne kadar lezzetliydi, ne kadar huzur dolu bir masaydı. Bazı yerlerde de gezmeye, yemeğe bir yere gidersin. Birilerinin evine ya da birileriyle birlikte bir yere gidersin. Ee, böyle şişersin, ödem, bedenin böyle var ya sanki derin patlayacakmış gibi, pantolonun ya da kıyafetin böyle sanki yırtılacakmış gibi hissedersin. İşte sen bunun ara-, bu ikisinin arasındaki farkı çok iyi bilen bir, e, burçsun. Bunu hissediyorsun ama şu an benim söylemlerimle de fark etmiş olabilirsin. Ha, evet haklısın Esma Hanım. Gerçekten böyle hissediyorum. Demek o yüzden huzursuz oluyormuşum. Bakın nedenini söyleyeyim. O yemeği yapan kişilerin enerjisidir. O masada oturanların, o sofrada oturanların enerjisidir. Oradaki senin onlardan alıp alamadığın enerjidir. E, işte o gıdaların enerjisidir. Çünkü o yüzden her negatif masada konuşulan, negatif konuşmalar konuşuluyorsa orada yemek yenmez, orada su içilmez derler büyüklerimiz, alim zatlar. Buna çok dikkat edin. Olumsuz konuşulan yerlerdeki suları içmeyin. Demek ki bu bedeninize iyi gelmiyor. E, kişilerden kendinizi korumayı iyi öğrenin. Kişisel gelişim eğitimleri, çalışmalar, bilinçaltı, bunlara biraz böyle, e, demek ki artık dönüşüm, ım, zamanınız gelmiş, yani bunlarla ilgilenme zamanınız gelmiş. Çünkü çok küçük, e, küçük küçük adımlar atarsanız, e, bununla ilgili de hayatınızda değişiklikler olduğunu göreceksiniz. Şimdi tabağı da akıtayım. Aynı zamanda da o negatif enerjileri nasıl üzerinizden atacağınızı söyleyeyim. E, sabah hiç kimseyle görüşmeden uyandığınız zaman işte olumlu bir güne uyandığınızı, bugün çok güzel geçecekle ilgili bir şeyler söyleyin. Ya da ben fermuar çekme yöntemini birçok videoda anlatıyorum. Kök çakradan böyle sanki mont var üzerinizde, tamam mı? Montu böyle en aşağıdan, e, yukarıya, başınızın arkasına kadar çekip atıyormuşsunuz gibi gelsin. Ve negatif enerjilere karşı geçirmezim, e, nazara geçirmezim, insanların negatif söylemlerine geçirmezim, büyüye geçirmezim. Böyle her şeyi içine katarak, al-, içinde Allah'ın sevgisi olmayan her şeye karşı geçirmezim deyin, tamam mı? Ve ben korunuyorum. Yaradanım beni koruyucu meleklerinle korur musun? Katından yardımcılar gönder bana. Ya hep dua edin. Dua edeceğiz ki bizi, bizim Yaradan'ı andığımızı bilsin. Anlatabiliyor muyum? Bunu lütfen, e, aklınızda tutun. E, dikkate değer bilgi olarak görenler için söylüyorum ki öyle görmeyen yoktur herhalde. Evet. Tabakta da, e, ö-, yani insanların size yaşattıklarının öfkelerle ilgili artık umursamayacağınız ve kendi hayatınıza bakacağınızı söyleyebilirim. Sizi zaman zaman sinirlendiren, öfkelendirilen birileri varsa, vardıysa, vardıysa olacaklar yani. Var olmayacaklar sizin için, onu söyleyeyim. Ne kadar kötülük ettiklerini görüp artık biraz daha kendinize ve iyiliklere odaklanacağınız görünüyor.
Onu söylemiş olayım. Ee, daha böyle kendinize iyi gelecek şeylerin seçmeniz gerektiğini anlayacaksınız. Bu bir haftalık bir o, e, video ama bunu istediğiniz zaman için alıp kabul edin. Ee, daha size iyi gelecek şeylere yönelmeniz gerektiğinin farkına varacaksınız. Çünkü böyle sizi sinirlendiren, öfkelendiren, e, enerjiniz mesela bazen insanın bedeni alev alev yanar, böyle stresten çıldırır ya. İşte size bunu yapan insanlar, insanları fark edeceğiniz bir fincan bu. Bana hissiyat olarak bunu geçirdi. O yüzden bunu fark ediyorsanız ya kendinizi arındırın, enerjinizi hani, e, topraklanın, suya mı dokunmanız gerek, nefes mi almanız gerek, gökyüzüne mi bakmanız gerek, doğada mı, ne istiyorsanız, hangisi size iyi geliyorsa sonrasında zaten, e, enerjinin sizde birikmiş olan enerjiyi atmış olacaksınız. Ama tamam, siz enerji, negatif enerjiyi attınız diyelim, üzerinize fazla birikmiş enerjiyi. Sonrasında hadi ben çok iyi oldum yine gideyim bana, e, aynı enerjiyi geçirsinler yapmayacaksınız. Burada görünen kendinize çok iyi bakacağınızı hissettirdi bana. E, ne haber alırsanız alın, hayatınızda ne yaşarsanız yaşayın, bu olay bana ne gösteriyor ona odaklanın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.